İzleyiciler adına çok teşekkür ediyorum.
<chuckles>
Çok da duygusal metinler hakikaten.
Çok güzel, hakikaten. Yani nereden nereye gelmişiz?
Yemin ettiğin günü de sana hatırlatıyor, değil mi? Nereden nereye gelmiş bu Evet, evet, evet.
Evet, evet. Benim tüylerim hafif diken diken oldu çünkü bu yemini ederken.
Hipokrat'tan bugün obezite cerrahisini konuştuk hem de ne yönleriyle.
<chuckles>
Peki efendim, medyada sağlık bütün hızıyla devam ediyor. Spor için hazırlıklarınızı yaptınız mı? Biraz şöyle bugün dikleşerek, maalesef bir vücut kusuru bende bu, artık böyle duruyorum. Ona çare bulacağız. Sizin de derdiniz varsa çare bulacaksınız. Duruş bozuklukları konuşmak üzere ve hareketlerimize başlamak üzere Burcu Üçüncü'yü stüdyomuza davet ediyoruz. Burcu, hoş geldin.
Merhabalar, hoş bulduk.
Burcu fışt diye enerjik gelir böyle hemen.
Nasılsınız? Evet, hemen hızlı hızlı geldim.
<chuckles> Hoş
Merhabalar, hoş
Hoş
geldin Burcu.
bulduk.
geldin Burcu.
Nasılsınız?
Burcu her gün bizimle. Çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Hemen yerinizi alalım.
Tamam.
Yalnız ben bir dakika önce derdimi şey yapayım da ondan sonra siz anlatmaya devam edin. Şimdi Burcu, ben biraz ağır çanta taşıdım böyle senelerce.
<chuckles> Hı hı, tamam.
Erenköy Kız Lisesi.
<chuckles>
Şöyle şu omuzda bir çökme oldu. Yıllarca da işte oturma falan. Şimdi bak sabahleyin bana oradan minder arıyorlardı falan.
Öne doğru düştük. <chuckles>
Şöyle bir hale geldim. Bu yaştan sonra, 40 yaşından sonra ben duruş bozukluğumu senin bu hareketlerinde çözer miyim diye sana sormadan önce doktoruma sorayım önce.
Spor yaparak.
<laughs> Bu da nasıl oluyor yani?
Şimdi burada iki tane olay var.
Deniz Bey.
Birincisi, bu tür yollarla düzelmeyecek kadar ileri olanlar. Onlar bizim buradaki konumuz dışı değil.
Ben düzelir miyim?
Senin,
Benim derecelerime falan mı bakacaksınız? Neye bakacaksınız?
hayır, aslında bizim gözümüz buna hani bakınca alışık.
Alışkın.
Senin böyle bir cerrahidir, büyük bir şey gerektirmediği ortada. Şimdi sen Burcu'yu izleyeceksin, evde yapacaksın,
Aynen öyle.
Bunun faydası var mı?
tembellik yok. Kesinlikle.
Peki, o zaman yerimi alıyorum.
Kesinlikle ve ben Burcu'ya bırakmadan önce şöyle söyleyeceğim. Bu 5-10 dakikalık bir iş, o kadar. Yani böyle saatlerinizi harcamıyorsunuz. Üşenmenin de hiçbir alemi yok.
Aynen öyle.
Peki.
Sizin probleminiz Zeynep Hanım, omuzlar öne doğru.
Peki siz <clears throat> neymiş sor? Ha, omuzlar öne doğru.
Göğüs kasları kısalmış, sırt uzamış.
Ha.
Yani sırt kuvvetsiz, göğüs çok kuvvetli, düzelir.
Peki düzelir mi?
Yani düzelir derken spor yaparsak. Hani o dün boy uzamadan bahsetmiştik.
Her gün evet, yatakta ilk gözümüzü açtığımızda yapacağımız hareketleri anlatmıştın.
O olur. Aynen öyle. Sizi yarın yapacağız.
Onları yapacağım. Peki, tamam.
Sizi yarın yapacağız. Bugün lordozu anlatacağım ben.
Lordozu peki. Ben lordoz değilim değil mi?
Hocamla beraber anlatacağım tabii.
Tamam.
Bana yardımcı olacak.
Sen anlat. Sen Burcu anlat.
Lordoz, lordoz.
<chuckles> Lordoz omurganın içe doğru kıvrımı anlamına gelir. Şöyle başlayalım isterseniz. Postür ne demekle başlayalım isterseniz.
Hı hı.
Duruş anlamına gelir. Genellikle dün de bahsettik zaten. Masa başı işi yapan ve pasif yaşayan insanların yaşadıkları ilk akla gelen problem omurga problemleri demiştik dün. Ve bunları yaşamalarının sebebini de spor yapmadıkları için diye bağlamıştık. Bugün de lordozdan bahsedeceğim. 3 tip karşımıza çıkar. Bunlardan bir tanesi lordoz, kifoz ve skolyozdur. Skolyoz biraz daha ayrıntılı bir konu.
Tabii.
O yüzden bugün lordozla başlayacağız. Burada zaten örneklerini de görüyoruz. 3 tip örneğimiz var.
Doğru duruş ne demek? Öncelikle onunla da başlayalım. Omuzlar dik, göğüs dik, kulaklar omuzla aynı hizada olması gerekiyor. Eller gövdenin iki yanında avuç içleri karşıya bakacak şekilde durması lazım. Kalça ve boyun, yani bel ve boyun oyukları da ne çok olmalı ne de az olmalı. Onun dışında başka da bir şeyimiz yok. Bunlara dikkat ettiğimiz sürece bir sıkıntımız yok.
Hı hı.
Yalnız bunlardan bir tanesinin derecesi, yani boynumuz mesela öne doğru ya da kalçamız biraz daha yukarıya doğru çıkmış, bel kasları kısalmışsa işte o zaman duruş bozukluklarından birine yakalanmış durumda oluyoruz.
Hımm.
Bunlar geçebilir. Özellikle lordoz tedavisi olan da bir şey. Kifoz da aynı şekilde ama skolyoz biraz daha aşamalı diye gidiyoruz.
Aslında bunlarda spor yardımcı.
Aynen öyle.
Kesin çözen bir şey değil.
Aynen öyle.
Ama herkes bunları yaparsa hepimizde ufak tefek duruş bozuklukları var.
Hı hı.
Kesinlikle işe yarar.
Farkında değiliz sadece, o kadar.
Evet.
Şimdi lordozu olan, yani bel kıvrımı içeriye doğru uzamış olan kişilerin yapması gereken egzersizleri yapacağız.
Hı hı.
Tamam.
Karın kasları kuvvetsizdir. Arka bacak üst kasları kuvvetsizdir. Bel kasları da çok kuvvetlenmiştir ve kısalmıştır bu yüzden. O yüzden beli esneten, arka bacak kaslarını kuvvetlendiren ve karın kaslarını kuvvetlendiren egzersizler göstereceğim bugün. Kişilerin lordozu olanların karnı olmasa bile karını varmış gibi gözükür.
Yani lordoz dediğimiz beliniz böyle dik değil de şöyleyse bu lordoz.
Aynen öyle. Evet.
Hani bazı insan şimdi böyleyse bunu yapıyoruz.
Aynen öyle. Bugün hem beli esnetebilen hem de kalçayı ve arka bacakları çalıştırabilen bir kalça egzersizimiz var. Onunla başlayacağım. Kollarımızı kalçamızın yanına aldık. Kalça kemiklerinize ellerinizi koyuyorsunuz ve kalçanızı öne doğru alıp kuyruk sokumunu üstüne doğru götürüyorsunuz. Ve belinizin altında bir boşluk oluşacak. Bu zaten lordozlarda doğal da bir boşluk. Genelde birçoğunda bu şekilde zaten boşluk kalıyor. Ve kendinize doğru çekiyorsunuz ve bel kasını, beli iyice bastırıyorsunuz. Öne doğru uzattığınızda, nefes alıp uzattığınızda beliniz iyice uzar ve bel kasları esner ve nefes verirken çekersiniz. Buna tilt, kalça tilt hareketi de diyoruz. Pilates'te de çok defalarca geçen programlarda da bunu çok gösterdim. Nefes alırken uzattık ve nefes verirken çektik. Ve şimdi yavaşça öne doğru uzattım. Aldım nefesimi, verirken yavaşça çekiyorum ve omurgayı yukarıya doğru sırtı kaldırdım. Burada hem kalça kasım çalışıyor, hem arka bacak kaslarım çalışıyor, hem de bel kaslarım çalışıyor. Ve buradan yavaşça iniyorum. Ve uzatıyorum ki bel kasım iyice esnesin. Ve çektim ve yukarı. Ve yavaşça indiriyorum aşağıya. Bunu 2 tekrar, 2 set, 15 tekrar şeklinde yapıyoruz ve sonrasında bacaklarımızı kendimize doğru çekerek esnetiyoruz.
Ve şimdi eller başımızın arkasında. Kolay egzersizler gösteriyorum ekran önünde kendinizi sakatlamayın diye. Çünkü birçok problem de size geliyorlar.
Doğru.
Hocam o yüzden evde yapabilecekleri kolay. Minderimiz herkesin vardır. Olmasa bile halının üstünde bile yapabiliriz. Nefes verirken kalkıyorum. Karnıma doğru, karın deliğinize doğru kalkıyorsunuz. Omuzlar da kalkıyor. Nefes verdik. Nefes al geriye. Nefes ver ve al.
Buradaki en önemli konu dizlerin kıvrık, kalçanın ve dizlerin kıvrık olması.
Aynen öyle.
Düzse belinizi çok zorlarsınız.
Aynen öyle. Nefes verirken kalkıyoruz. Özellikle belinde problemi olanlar var ise, boynunda problemi olanlar var ise bir kere bunu bu şekilde boyun problemi olanlara yaptırmıyoruz. Havlu kullanıyoruz biz yardımcı olarak ki birebir boynumuzu zorlamasın. Çünkü genelde karın kasları çok kuvvetsizdir ve boynu çok zorlar.
Doğru.
Sadece boyun çalışır insanlar, karın çalışmazlar. O yüzden havluyla yardımcı olarak kaldırtabiliyoruz. Belinde problemi olanlar ise ayaklar hep yerde yapacaksınız. Bu şekilde kaldırmayacaksınız. Bu şekilde kaldırdığınızda çünkü belinizi tam yerine oturtamayabilirsiniz. Burada da alt tarafı çalıştıran egzersiz gösteriyorum. Gene 2 set 15 tekrardan yapacağız bunu da. Her uzattığımda nefes veriyorum. Çekerken nefes alıyorum. Nefes ver ve al. Nefes ver ve al. Bittikten sonra tekrar bacaklarını karnına doğru yaklaştırıyorsun. Bir tane de yanları çalıştırabileceğimiz, bacakları indirirken de tek tek indiriyoruz. Buna da dikkat ediyoruz beli zorlamamak için. Bir de yanları, oblikleri çalıştıracak bir program. Hareket. Nefes verirken yan dönüyorum. Çapraza kalkıyorum. Nefes aldım geriye. Nefes ver diğer taraf. Ve al geriye. Gene aynı şekilde 2 set 15 tekrardan yapıyoruz bunu. Hareketi bitirdikten sonra kolları uzatın, bacakları uzatın. İyice bir kendinizi gerin, iyice uzatın, esneyin. Ve kalkarken de mutlaka dizleri büküyoruz, yan dönüyoruz ve o şekilde kalkıyoruz. Budur hareketlerimiz. Lordozu olan kişiler bu egzersizleri yaparlarsa eğer biraz daha olsun rahatlayacaklar. Ve 5 dakikamızı belki de yani 5 dakikamızı bile almayacak egzersizler.
Almadı, almadı. Aslında lordozunuz olmasa bile karın için, sırt için çok yararlı.
Aynen öyle.
Yani temel şeyler, yani benim lordozum yok, boş ver bugün de egzersiz yapmayayım demeyin, bunları yapın.
Aynen öyle. İnsanlar bir de kendilerinin farkındalıkları yok. Yani aynaya baktıklarında bizim gördüklerimizi onlar göremiyorlar. Çok normal.
Doğru.
Söylenildiği zaman da çok büyük bir rahatsızlıkmış gibi kabulleniyorlar bunu. Halbuki değil.
Bazen söylemiyoruz biz çünkü bize insanlar geliyor, ders alacaklar. Mesela postür analizi yapıyoruz biz başlangıcında.
Hı hı.
Onu yaparken kişilere mümkün mertebe söylememeye çalışıyoruz.
Burcu, sen de bir günde sağlıklı hiçbir derdim yok diyenler için bir program verelim.
Olur.
Temel program verelim.
Tamam. Tamam. Olur.
Tamam, sadece
Evet.
Olur.
hastalıkla ilgili değil.
Değil.
Tamam.
Zaten Burcu bunu zevkle yapar. Burcu üçüncü söylüyorum tekrar izleyicilerimize, her gün, hafta içi her gün yayınlanan Her Şeyin Başı Medyada Sağlık diyen programımızın devamlı içinde olacak
Aynen öyle.
Çok teşekkür ediyoruz.
diye hatırlatalım.
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkürler Burcu. Sağ ol, görüşürüz.
Görüşürüz Ebru. İyi yayınlar.
Evet, yayınımız devam edecek.
Sağ olun.